Asgari ücrete ek zam gelecek mi? Asgari ücret iki bin yirmi iki için dikkat çeken açıklama. Milyonlarca vatandaş asgari ücrete ek zam yapılıp yapılmayacağını merak ediyor. Büyük bir heyecanla beklenen asgari ücret ek zam konusu ile ilgili yapılan son açıklamalar takip ediliyor. Bilindiği üzere Ocak ayında asgari ücret iki bin yirmi iki rekor zam ile birlikte tutar dört bin iki yüz elli T L'ye çıkarılmıştı. Asgari ücrete ek zam konusu milyonlarca vatandaşın takibinde yer alıyor. Son olarak Başkan Erdoğan asgari ücret iki bin yirmi iki için dikkat çeken açıklamada bulunmuş ve asgari ücreti son elli yılın en yüksek rakamı olarak ifade edilecek şekilde yüzde elli seviyesinde arttırdık ifadelerine yer vermişti. Enflasyon oranları ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde asgari ücret Temmuz zammı değerlendirmeleri başladı. Rekor zammın ardından ikinci bir zammın yapılması konusunda farklı görüşler bulunuyor. Asgari ücret Temmuz zammının geleceği yönünde yüksek ihtimallerin yanı sıra yılbaşında yapılan rekor zammın bir süre devam etmesi gerektiği yönünde görüşler de mevcut. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada, ben vatandaşımı onu aldatacak, yani yapmayacağımız veya yapamayacağımız bir şeyi söylemeyi doğru bulmam. Asgari ücreti tespit için bir komisyon var, her sene toplanıyor. Dolayısıyla da bunun vakti Aralık'tır. Vakti geldiğinde büyük bir zam düşünüyoruz. Asgari ücretle sorumlu olan sendikalar ve Çalışma Bakanlığım otururlar konuşurlar, adımı atarız. Durum bu, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.